Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Android görsel eğitim videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde telefonumuzun ekran görüntüsünü kaydetmeyi deneyeceğiz. Bu işlem için iki farklı metottan bahsedeceğim. Ben kendi kullandığım CyanogenMod üzerinden nasıl yapacağınızı göstereceğim. Aynı şekilde Samsung telefonlar için yine aynı şekilde görüntüyü nasıl alacağınızı göstereceğim. CyanogenMod'da zaten sağ bölümde bulunan Power tuşuna bastığımızda açılan menüde screenshot bölümü var. Gördüğünüz gibi screenshot burada. Tıkladığım zaman otomatikman resmi sesi duyduğunuzda resmi çekmiş oluyor ve üst tarafta kayıt işlemini resimlerim klasörü içerisine kaydediyor. Eğer siz Samsung sürümlerinden birini kullanıyorsanız veya farklı bir Android telefon, normal ROM, orijinal ROM kullanan olan telefonlardan birini kullanıyorsanız da bu işlem için orta bölümde olan menü tuşu ve sağdaki yine güç açma seçeneklerindeki bulunan tuşu kullanarak bu işlemi yapacaksınız. İkisini aynı anda basın. İlk başlarda bu işlemi yapmak için bazen denk getiremeyebiliyorsunuz. Yani birinden önce basmış oluyorsunuz. O yüzden elinize alışana kadar sıkıntı olabilir. O yüzden birkaç kere denemenizde fayda var. Bir yol daha söyleyelim. Şu andaki kullanmış olduğum telefon üzerinde olmasa da eğer Galaxy'nin Note 2 ve üzerindeki sürümlerini kullanıyorsanız S4'te de var sanırım. S4, S5'te de var. El ile de aynı işlevi yapabilirsiniz. Avucunuzun içini telefonun sağ tarafından başlayarak yavaşça üzerinde kaydırırsanız, yani avucunuzun yan tarafını diyeyim artık, avuçlar gibi telefonun dik olarak tutun elinizi. Yavaşça üzerinde gezdirdiğiniz zaman otomatikman ekran görüntüsünü alacaktır. Note 2 ve Note 3, Note 4 için de bir yol daha söyleyelim. Normal kalemi çıkartıyorsunuz. Kalemi de normal çizgi çeker gibi bir kare oluşturuyorsunuz. Şu anda tabii ki benim telefonumda böyle bir özellik olmadığı için normal taşıma işlevi yapıyor ama kalemi çektiğinizde otomatikman bir kare oluşacak ve ekran görüntüsüne direkt olarak kesmiş olacak. Böyle bir çerçeve oluşacak kalemle çizdiğiniz. Çizdiğiniz şeklin aynısını ekran görüntüsü olarak alacak. Tabii düzgün çizmeyebilirsiniz. Bazen kenarlar tırtıklı olarak çizeceksiniz. O şekilde çizerseniz de otomatikman çizdiğiniz şeklin aynısının ekran görüntüsünü alacak. Yani otomatikman böyle bir kare çerçeveye tamamlamayacak. Farklı telefon modelleri için bu şekilde ayrı ayrı özelliklerinden bahsettik. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.